Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika, bereketli bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Bu bizim yöreye ait, genelde düğünlerde filan da yapılıyor. Ama ben lezzetini çok seviyorum. Azıcık kıymayla 10 kişiyi, 20 kişiyi ağırlayabilirsiniz. Yemenize bağlı tabii ki bu. Şimdi ben 150 gram kıyma koydum. Daha az da olur, daha çok da olur. Yani çoğundan da zarar gelmez, azından da. Zaten bütün malzemeler kıymayla karışacağı için hepsi kıyma gibi oluyor inanın. Bunun için ne yapacağım? Ne kullanacağım? 150 gram kıymam var, 1 yemek kaşığı tereyağım var, baharatlarım var, tuz, pul biber, karabiber. Onlar damak zevkinize kalmış. 5 tane yumurta kullanacağım. 2 kişiye bir yumurta düşündüm. 10 tane yumurta da kırabilirsiniz. Zaten içi çok fazla. 3 tane büyük soğanım var ve 3 tane sarımsak kullanacağım. 5 adet domatesim var büyük boy ve 8 adet de biber kullanacağım. Bunları da çoğaltabilirsiniz. İnanın azıcık kıymayla bir orduyu doyurabilirsiniz. Ben kendim yaptığım için biliyorum. Herkes fazlasıyla doyuyor. Hatta kalıyor bile bu kadar malzemelerle. Şimdi bunun püf noktası arkadaşlar, hepsini çok minik minik doğramak. Ben elimde o kadar minik minik doğrayamayacağım için robotumu kullanacağım. Ve de bir püf noktası var yaparken onu da izah edeceğim. İnanın bereket katıyor, lezzet katıyor, harika oluyor. Şimdi arkadaşlar malzemelerimi robotta ince ince çekeceğim. Şimdi arkadaşlar benim mutfak robotu olduğu için mutfak robotu kullanacağım. Yoksa hiç önemli değil. Elinizde ince ince kıyarsınız. Ben bunu soğanlarımı filan minik minik doğrayacağım. Bütün her şeyimi robotta çekeceğim. Arkadaşlar hepsini minik minik çektim robotta. Domatesim tabağa fazla geldi. Robotta duruyor kalanı. Onu da öyle ilave ederim diye almadım başka şeye. Şimdi arkadaşlar tavamın altını açtım. Tereyağımı koyuyorum içine. Yağımı eriteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yağım eridi. Şimdi kıymamı yağın içine alıyorum. Bu kadar az kıymayla nasıl 10 kişilik kahvaltılık diye düşünmeyin. Fazla bile bulacaksınız. Muhteşem ötesi bir şey.
Şimdi soğanı da bununla birlikte atacağım. İkisini birden kavuracağım. Soğan ve sarımsak karışımı. İkisi iyice özleştirene kadar ikisini birden böyle kıymaları eze eze tüm kalmasın, bütün kalmasın diye ezerek ikisini birden kavuracağız. Bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi biberimi ilave ediyorum. Biberlerim de minik minik. Minik olması çok önemli. Bunu da güzelce suyunu çekip sararana kadar biberle de kavuracağız kıymamızı. Şimdi arkadaşlar domatesimi ilave ediyorum. Biberim kavruldu. Robottaki kalan domatesim. Şimdi arkadaşlar bu aşamada baharatlarımı atıyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz atacağım. Bu damak zevkinize kalmış. Hepsi de yani içine özleşmesi için bu aşamada olması önemli. Bu şekilde atıyoruz ve güzelce bunların ikisini de suyu çekene kadar, yani domatesin bıraktığı su çekene kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar domates de güzelce suyunu çekti. Bakın hafif suyu var. Şimdi püf noktasına geliyoruz. Bu da kıymalı yumurtamız sulu yapılan bir kıymalı yumurta. Bir bardak su ilave ediyorum. Döktüğüm suyun çektirmeyeceğiz suyu. Sadece kaynatacağız ki su tadı olmasın. Hani su tadını bilirsiniz, böyle su susuz olur yemek iyi pişmediği zaman su hissiyatı verir insana. O olmasın diye kaynatıyoruz. Yani çektirmiyoruz suyu. Bu yöresel bir kahvaltı arkadaşlar. Yemek olarak da yapılır. Genelde önceden de bahsettiğim gibi düğünlerde daha çok yapılır. Düğün yumurtası da olur. Biz kahvaltıya böyle çok kalabalık misafir olduğu zaman bakıyorsun evde malzeme az. Hadi diyorsun bunları yapayım. Ama gerçekten çok lezzetli ve doyurucu. Böyle minik minik doğramamızın amacı da sanki her lokmanda kıyma geliyor. Hiç içinde malzemeler olduğu, malzemenin çok olduğu belli değil. Hepsi kıyma gibi duruyor. Bakın tabağım çok büyük. Koyduğum kıymayı gördünüz ve malzemeleri gördünüz. Sanki tamamen Kıyma gibi. Şimdi döktüğüm su kaynadı. Kaynıyor kıyma. Şimdi yumurtaları ilave ediyorum. Ben şu anda o kadar kalabalık değiliz. 5 yumurta kırıyorum. Ama 5 yumurta da 10 kişiye yetiyor. Çünkü yarım yarım alınıyor. 6 zaten çok fazla. 10 yumurta da kırabilirsiniz. 6 kırarsınız. Ben 5 kırıyorum. Kişi başı yarım olarak hesap edin. O şekilde, çünkü bayağı bir çok oluyor. Üzerine tuz da atabilirsiniz. Ben fazla tuz atmamaya çalışıyorum yemeklerime. Çünkü oğlum fazla tuzlu sevmiyor. O yüzden. Üzerini kapatmayacağım. Yumurtaları da dağıtmayacağım arkadaşlar. Dağıtmazsanız böyle alması, bölmesi daha kolay oluyor. Dağıttığınız zaman menemen havası, tabii ki menemen de çok güzel de bu şekilde pişmesini öneriyorum. Evet arkadaşlar, ocağımın altını kapattım. Şu anda yumurtam muhteşem gözüküyor. Suyunu tam çektirmeyin. Bunun özelliği sulu olması. Domatesin, biberin değil tabii ki. Onların suyunu çektiriyorsunuz. Onların tadı gelmiyor. Yumurtalarım hazır. Şimdi bunu 10 kişi de yiyebilir, 20 kişi de yiyebilir. Böyle yumurtaları ortadan kaşıkla alıp servis yaparsanız 10 kişiye yenir. Böyle oturursa 20 kişiye yenir. Şimdi aslında bunun özelliği lokmayla alıp yemektir. Bunu da tavsiye edeyim size. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Afiyet olsun.